Selam Flower. Çok zeki, yapıcı, aslında ilerletici bir gücü olan öfkeyle çalışacağız bugün.
Vas-y, elle est énervée. Énervée, elle est en train de jouer avec mon cœur sale. Fais-en ce que tu veux.
Elle n'était là que pour mon buzz, ou mon beurre, ou les deux. Elles ont trop joué avec mon cœur. Depuis j'ai peur de retomber amoureux. Plus tard je dirai à mon fils de faire attention aux meufs, ces créatures ont du vice.
Arkadaşımın derse gelmeyeceğini öğrendim. Ailesini ziyarete gidecekmiş. O yüzden şimdi pazarda onunla buluşacağız. Ultra Zega... Ya of. Hiç beklediğim gibi olmadı. İnan ki. That's what she said. Bir Türk insanı olduğum için kulaklığı açmadan konuşamıyorum. Şimdi hemen mutfağa girip arkadaşım gelene ve biz pazara çıkana kadar çürümüş, bitmiş şeyleri bir kontrol edeceğiz. Dün akşam aslında bir pazar listesi yapmıştım minnak. Ama oraya eklemeyi unuttuğum bir tek patates var sanırım. O yüzden geçiyoruz mutfağa. Kahvemizi içerken hemen dolabı kontrol ediyoruz. Çürümüş sebze meyve atmaktan çok nefret ediyorum. Yemek israfından, gıda israfından çok nefret ediyorum. Gerçekten böyle içim kötü oluyor o gün. Ama arkadaşım varken yemediğimiz bir sürü şey oldu. Ben birazcık abarttım. Daha şey yapabilirdim. Yedikçe alalımlık bir şey yapabilirdim. Yani yedikçe yiyeceğimiz zaman markete çıkabilirdik her an. O yüzden birazcık üzgünüm ama sorun değil. Sorun değil. Bir daha yapmayacağız çünkü bunu. Aralık ayı boyunca ve devamında geliştirmek istediğim şeylerden bir tanesi. Gıda israfına dur diyorum kendime.
I'm still a fan even though I was salty. Hate to see you with some other bro, now you happy. Hate to see you happy if I'm not the one driving. I'm so mature, I'm so mature, I'm so mature. Got me a therapist to tell me there's other men I don't want none. I just want you. If I can't have you, no one should. I might kill my ex. Not the best idea. His new girlfriend's next, how'd I get here? I might kill my ex, I still love him though. Rather be in jail than alone. I get the sense that it's a lost cause. I get the sense that you might really love her.
Üf, çok kötü kokuyor.
The text gon' be evidence, the text is evidence. I'm trying rushing with you, no murder, no crime, I probably, but damn, you was out of reach.
Neden böyle bir salaklık yaptım bilmiyorum.
You was at the farmer's market with your perfect peach. Now I'm in amazement, playing on my patience. Now you laying face down, got me saying over a beat. I'm so mature, I'm so mature. Got me a therapist to tell me there's other men I don't want none. I just want you.
Umarım hava güzeldir. Yoksa bu kombinle mahvolacağım. Sırt çantası yine poşetle alacağım her şeyi. Çünkü hala bez çantalarımı yıkamadım ve taze sebze meyveyi ona koymak çok korkunç geliyor. <laughs> Konuşamıyorum da. Pazar paraları çekildi. Çeşidi var mı?
Şu adam herhalde ya. Merhaba, tulum peyniri alacaktım da ben. Vahşet. <laughs> Bu kadar.
Keçi mi oluyor bu? Keçi derisi.
Herhalde keçi veya davardır. Davar.
Hep mi? Abi 10 lira verirsen iyi olur. Kolay gelsin.
Very delicious. Amcanın gülüşü. Ay ay. Şey olacaklar böyle. Niye bir aynına bu kadar güldüler? <laughs>
Evet, anlat bakalım neden güldük.
Patatesçi amcaya teşekkür ederiz dedim bize yardımcı ettiği için. Bize şey yaptı. <laughs> Aynen.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Hayır.
Nasıl duymazsın dedim ki canım kankam geçen seneden beri benim kargolarımın hepsini götürüyor.
Kargoman.
Açılıyor. Ama yan açılmaya gelince şurada bizim menteşeler biraz sıkıntılı. Menteşeyi sökmemiz <laughs> lazım. Çıkmıyor.
Hocam ben şeyim.
Çay, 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 çay.
I know I'll have to sail those waters cold and frail, yet tender as the dew on the leaves. I'll struggle and tremble in the weeds, but I'll keep my shaky hands on the rails. If I can be free, free.
Selam, ben geldim. Dünkü brokolimden ve bugün aldığım olmuş avokadolardan bir salata yaptım. Brokoli, avokado, kapya biber, domates, salatalık, yağ, tuz, limon. Bu kadar. Biraz önce portakalın üstünde tırtıl gördüm. Eski Ceren olsa o tırtılı gördüğü an her şeyi atardı. Ama yeni Ceren, sakin ol ve ışığı aç. Ama yeni Ceren peçeteyle aldı. Onu gönderdi. Çöpe gönderdim. Çünkü zaten orada bir sürü çürük bir şey var. <laughs> Orada yaşıyor bile. Ve sonra o portakalı yıkadı. Yeni Ceren böyle biri. Sonra arkadaşımla kahve içmeye çıkacağım. Çok soğuk. <laughs> Merhaba. Yine tipim kaydı. Yine yoruldum. Evde geçirdiğim yazdan kalan video şu an render'da. Ben de inanamıyorum. Gerçekten render'da. Birazcık duygusal oldum. İlk defa video yetiştiriyorum çünkü. Onun dışında bir 10 dakikaya falan çıkacağız galiba. Biraz yoruldum. Ağrı kesici içip gideyim. Arkaya bakınca yarın oturup her şeyi çizmem gerektiğini hatırladım. Daha doğrusu yarın maketi bitirip büyük makette de arazimin yerini açıp oyup deneyip yanılıp görüp <laughs> her şeyi yapıp diğer gün çizimleri bitirmem gerekiyor çünkü pazartesi günü hiçbir şey yapamayacağımı düşünüyorum bugün, bu hafta artık çünkü konuşamıyorum. Öğrencilik böyle bir şey. Böyle devasa bir şey.
Ciddi olamazsın yani. Cetvel çıkamaz. Bu anahtarlıkla. Neyse, bu katlanıyor. Hangisini istiyorsun?
Getiriyordu da.
Aynen.
Sen ne seviyede olduğunu bilmiyorum ama o kadar gerçekten. Abi yok ya.
Geri geldim. Hadi edit devam etsin. Grinding time. Bir önceki videoyu aktarışımda tamamını aktarmamış. Kalite muhteşem değil mi? Bu sebeple aynı videoyu tekrar aktarıyoruz. Aynı zamanda patates ve soğan halkası istedim. Onların gelmesini bekliyorum. Ve çok yorgunum, çok uykum geldi, çok başım ağrıyor, çok acıktım. Görüyorsunuz gözlerim iflas eşiğinde. O yüzden acilen makyajımızı temizleyip, güneş kremi de olduğu için makyajımızı temizleyip gözlüğe geçelim istiyorum. Hemen mutfağa girmemiz lazım. Neden girmemiz lazım? Çünkü pazardan aldıklarımı yerleştirmem lazım ve sabahtan beri sırt çantasında bekliyorlar. Zaten eskiyenleri, çürüyenleri bugün ayırdığımız için kalanı da bugün bir halledelim istiyorum. Foşur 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 foşur.
Karşımda oturma ya.
Ya valla kadın olmak çok zor, ben anlıyorum.
Mutfağı toplayacağıma kendime söz vermiştim ama to do listemde yazmıyor zaten. O yüzden es geçsek ne olur ki? Çünkü çok güzel bir uyku bastırdı. Yemeğimi yedim. Karnım tok, sırtım pek, baş ağrım azalmış durumda. Evde hiç ağrı kesici bulamadım. O yüzden azalması çok önemli. Ve to do listemi bugün yenilemeyeceğim. Çünkü her şeyi yaptığım bir liste halinde çok güzel duruyor şu an. Her şeyi yapmışım maşallah. Yarınki vlogda görüşürüz. Siz beni bekleyene kadar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunu ilk defa söylediğimi hissediyorum. Ayrıca yarın biraz action olacak gibime geliyor. Çok sağ olun.